Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün maviliğinde, denizin derinliklerinde ve sokakların canlılığında yaşayan üç süper kahraman varmış. Parıltı, Maviç ve Zıp Zıp. Onlar hayvanların dostuymuş ve bugün çok özel bir günmüş. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü. Bugün hayvanların ne kadar değerli olduğunu hatırlamak için kutlanırmış. Zıp Zıp her gün sokaklarda neşeyle zıplayarak dolaşırmış. Gezerken yalnız kalmış bir kediyi görür, ona su bulurmuş. Üşüyen köpeklere küçük kulübeler yaparmış. Bazen de sadece onların yanında durur, dostça gözlerine bakarmış. Çünkü bilirmiş ki sokak hayvanlarının tek isteği biraz sevgi ve şefkattir. Bir sabah Zıp Zıp susuz kalmış bir kuşu bulmuş. Minik bir kapla su koymuş önüne. Kuş cıvıldamış, kanat çırpmış, sonra gökyüzüne uçup teşekkür etmiş. Zıp Zıp'ın kalbi mutlulukla dolmuş. Çünkü yardım etmek en güzel süper güçmüş. Parıltı ise günlerini gökyüzünde geçirirmiş. Kuşlarla birlikte uçar, bulutların üzerinde onlarla sohbet edermiş. Bazen bir kuş yuvasına konuk olur, yavruların cıvıltılarını dinlermiş. Kuşlar ona dertlerini anlatırmış. Yağmurlar azalınca susuz kalıyoruz. Çöpler yuvalarımızı bozuyor. Parıltı, insanların kuşlara yem bırakmasını, bahçelerde çiçekler yetiştirmesini çok istermiş. Çünkü kuşların şarkıları gökyüzünü güzelleştirir, arılar çiçeklerden beslenir, kelebekler özgürce dans edermiş. Parıltı, gökyüzünün ne kadar canlı ve değerli olduğunu herkese hatırlatırmış. Maviç, zamanın çoğunu denizde geçirirmiş. Balıklarla yüzmek, deniz kaplumbağalarının yanında yüzerek onlara eşlik etmek onun için büyük bir mutlulukmuş. Ama deniz dostları ona sık sık şikayet edermiş. İnsanlar çöplerini denize atınca nefes almak zorlaşıyor, yüzmek zorlaşıyor. Maviç, plajlara gittiğinde çöpleri toplarmış. Balıkların rahatça yüzdüğünü, kaplumbağaların özgürce hareket ettiğini görünce içi huzurla dolarmış. Temiz bir deniz, sağlıklı hayvanlar demekmiş. O yüzden denizleri korumak için herkese örnek olurmuş. Günün sonunda üç süper kahraman bir araya gelmiş. Zıp Zıp sokaklardaki hayvanların, Parıltı gökyüzündekilerin, Maviç ise denizde yaşayanların yanında olduğunu anlatmış. Ve hepsi bir ağızdan şöyle demiş. Hayvanları korumak, dünyayı güzelleştirmek demektir.
Hayvanlar bizim dostlarımızdır. Onlar da suya, yemeğe, barınağa ve sevgiye ihtiyaç duyar. Onları korumak sadece hayvanlara değil, aynı zamanda doğaya ve insanlara da iyilik kazandırır. Çünkü bu dünya hepimizin ortak evidir. Sokaktaki hayvanlara yardım etmek için neler yapabilirsiniz? Denizleri temiz tutmak için hangi küçük iyilikleri yapabilirsiniz? Kuşlar ve arılar için bahçelerde neler yetiştirebilirsiniz?